Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız benim güzel takipçilerim? Bugün sizlere harika bir salata tarifiyle geldim. Bugün papatya salatası yapacağız inşallah. 3 tane patatesimizi haşladık. Annem kabuklarını soymuş, hazırlamış her zamanki gibi. Burada da havuçlarımız var. Mısırımız, bezelyemiz ve kornişon turşularımız hazır. Ocağa tavamızı aldık ve hemen
Bir dakika anneciğim, yağını koyayım aşkım.
rendelemiş olduğumuz havuçlarımızı koyacağım içine. Bugün papatya salatası yapıyoruz. Yoğurtlu değil mi anne?
Evet anneciğim.
Bunu sen bir yap istersen. Havuçlarımız güzelce sotelensin arkadaşlar. Burada hemen patateslerimizi ezeceğiz. Güzelce pürüzsüz bir püre haline getireceğiz. Daha sonra içlerine burada görmüş olduğunuz garnitürlerimizi ilave edeceğiz.
Tereyağımı çıkarmadım anneciğim.
Çıkarırsın anne. Havuçlarımız güzelce sotelensin. Patateslerimizi ezelim. Aşama aşama sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, havuçlarımız soteleniyor. Burada ben de biliyorsunuz bilek gücü isteyen işleri ben yapıyorum. Patatesimizi bu şekilde ezeceğimi eziyorum. Bu aletiniz yoksa elinizde de olur, hiç fark etmez. Annem şimdi hemen bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı ilave edecek.
Evet anneciğim.
Karabiber de koyacağız mı anne? Karabiber, tuz falan.
Evet aşkım, tuz koyacağız. Hemen tuzumu da getiriyorum.
Göz kararı ilave ediyoruz.
Evet.
Burada da havuçlarımız soteleniyor. Papatya salatası yapıyoruz. Yaz ayları vazgeçilmezi, böyle insanlar çeşit çeşit salata olsun da yesek diye bekliyorlar arkadaşlar.
Anneciğim, onun birazcık altını kısarsan sevinirim bebeğim.
Çünkü havalar sıcak arkadaşlar, serinletmek için salatalar çok iyi geliyor bizlere. Ben de sizlere fikir olsun diye bu salatayı yapmak istedim bugün. Pratik tarifler biliyorsunuz Fadime Ana'nın YouTube kanalında mevcut arkadaşlar. Kanalımıza girip oradan izleyip yapabilirsiniz. Seni bekliyorum anne.
Hemen geliyorum aşkım. Çünkü aceleye geldi bugün.
Gelin kaynana hiç boş durmuyoruz arkadaşlar. Hiç yani mutfakta biz...
Anneciğim, bir tatlı kaşığı kadar zerdeçal koyacağım.
Evet.
Tamamen bu isteğe bağlı arkadaşlar. İstiyorsanız koymayabilirsiniz. Hatta bir tatlı kaşığı kadar da yok koyduğum.
Ucuyla koyduk arkadaşlar.
Evet, tamamen isteğe bağlı. Sen şu anda yapabilirsin aşkım.
Karabiber.
Karabiber kaldı. Ben havucu karıştıra duruyorum.
Ben bunu izleyeyim arkadaşlar. Sizlere diğer aşamalarıyla görüşelim. Güzelce ezdik arkadaşlar. Şimdi sıra geldi çanaklarımızı yapmaya. Papatya şeklini vereceğiz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz garnitürlerimizi, yoğurtlu garnitürümüzü içine koyacağız ve papatya salatamız hazır olmuş olacak. Yaz ayların buz gibi salatası, yani bence bu sezonun en güzel favori salatası olmaya aday ve hatta kralı gibi. Şimdi annem şekillerimizi versin, ben de sizlere göstereyim.
Papatyalarımız hazır arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel oldu. Şimdi annem sizlere nasıl yaptığını göstersin.
Anneciğim birazcık suya elimi soktum böyle. Buradan kopardım.
Beze
Zaten iç harç patatesimiz evet şey olduğu için, yağlı olduğu için görüyorsun anneciğim.
biraz elini indirirsen anne.
Böyle.
Suya bandırarak arkadaşlar bu şekilde yaptı annem.
Evet.
Sizlere de fikir olsun.
Böyle yaptım, orada düzelttim anneciğim.
Çok güzel oldu. Papatyalarımız hazır. Şimdi sıra geldi garnitürlerini yapmaya. Şimdi garnitürünü hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi yoğurtlu garnitürünü hazırlamaya. Sizler hazır konservede kullanabilirsiniz. Annem hazır konserve sevmediği için biz elimizde yaptık. Havucumuzu küp küp doğradık. Bezelyemiz var. Ve mısırımız var arkadaşlar. Kornişon turşumuz ilave ettik. Evet ve hemen yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Biraz tuz ilave edeceğiz. Başka bir şey yok değil mi anne?
Yok anneciğim.
Yoğurdumuzun içinde sarımsak vardı arkadaşlar. 2 diş. Onu da koyduk. Güzelce karıştıralım. Sizlere göstereyim. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Gayet çok güzel oldu. Hemen böyle kaşık yardımıyla ortalarını dolduruyoruz. Üzerine dereotuyla süsleyeceğiz. Yani biraz buzdolabında soğuduktan sonra inşallah afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu yazın favori salatası. Artık yasaklar da kalktı. 5 çaylarınızla, arkadaşlarınızla harika yapıp yiyebileceğiniz bir salata tarifi olsun bizlerden sizlere.
Çok güzel oldu anneciğim. Evet.
Aynen öyle oldu. Dışı ayrı lezzet, içi şahane bir lezzet oldu.
Muhteşem. Hepsini dolduruyorum, düzeltelim, gösterelim anne.
Arkadaşlar salatamız hazır. Papatya salatası yaptık. Bugün gayet şahane oldu. Çok da lezzetli oldu. Şimdiden annemin eline sağlık. Sizlerin de ellerinize sağlık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.